Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Yine videomuzda 10-12 dakikalık bir süreç içerisinde piyasalardaki gelişmeleri, siyasi gelişmeleri, Borsa İstanbul'u, altının, kripto piyasalarını ve ABD borsalarını, tahvilleri, aklınıza gelebilecek birçok konuyu konuşacağız. Ancak başlarken İzmir'deki saldırıda şehit düşen iki polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı ve sabırlar dileyerek başlamak istiyorum. Bugün bakın, siyasi görüşünüzün ne olduğunu bir önemi yok. AKP'li olabilirsiniz, CHP'li olabilirsiniz, MHP'li, İYİ Partili, Demli fark etmez. Kimin haklı kimin haksız olduğunun da burada tam olarak bir önemi yok. Yani CHP kendi içinde kapışıyordu. İşte bu Erdoğan'ın CHP kurduğu bir kumpastı. Yok darbeydi, yok oydu, şuydu buydu, bunları bir kenara koyuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, hamaset yapmayacağım, bu ülkenin kurucu partisi. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin genelde ana muhalefet partisi, son seçimde birinci partisi. Şu an CHP'nin yerinde AKP olsaydı, AKP'nin yerinde CHP olsaydı aynı şeyi söylüyor olacaktım. Böyle bir partinin İstanbul İl Başkanlığı'nda böyle olaylar yaşanmamalı. Bakın, yaşanmamalı. Hükümet haklı olabilir. Kayyum olarak gelen heyet haklı olabilir. Herkes haklı olabilir. Böyle yapılması gerekiyor olsa bile, bakın ciddi söylüyorum size, Cumhurbaşkanı'nın iradesini koyarak böyle bir partide, özellikle böyle bir parti, herhangi bir siyasi parti olmaması lazım ama böyle bir partide böyle görüntülerin yaşanmasına müsaade etmemeliydi. Bu inanın rezillik, kepazelik yani. Ben ülkeme üzülüyorum. Gerçekten ülkeme üzülüyorum. Siyasi partilerle hiçbir alakası yok. Bakın Savcı Sayan'ın tweetini gördüm. Savcı Sayan şu anda AKP gömleği giymiş bir adam. Daha önce geçmişte CHP'liydi diye biliyorum. Kendisini çok da tanımam, sevmem de. Bakın attığı tweet'i hep beraber okuyoruz. Ben bu tweet'e katılıyorum. Yanlış yapıyoruz. Kardeşim vallahi yanlış yapıyoruz, billahi yanlış yapıyoruz. Eğer CHP il seçiminde gerçekten hile yapmışsa çözüm çok basit. Seçim iptal edilir. Devlet kendi memurları ve hakim gözetiminde yeni bir seçim yapar. Ama biz ne yapıyoruz? Birbirine rakip insanları karşı karşıya getiriyoruz. Bu yöntemle ne bir netice alabiliriz ne de ülkeye fayda sağlayabiliriz. Tam tersine ülkeyi geriyoruz, halkı geriyoruz. Üstelik hiçbir güzelliği hak etmeyen CHP'ye mağduriyet alanı açıyoruz. Bu süreç en baştan Sayın Cumhurbaşkanımıza zarar veriyor, demokrasimize zarar veriyor. Bunu AKP ve Erdoğan nasıl anlamıyor bilmiyorum. Bu kadar gerginliğe, bu kadar polise, bu kadar şiddete gerçekten gerek var mı? Dünyaya rezil olmanın bir anlamı var mı? Devlet İstanbul seçimlerini iptal edince seçim yenilenmişti. Şimdi de aynı yolu izlemek gerekir. Hile varsa seçim yenilensin, devlet kendi memurlarını, kendi hakimini göndersin, seçim yeniden yapılsın. Hile yapanlar da aynen ayrıca ceza mahkemelerinde yargılansın. İş bu kadar basitken neden bu kadar büyütüyoruz? Aklım almıyor, gönlüm razı olmuyor. İşte.
Orta vadeli program yayınlandı. Resmi olarak yayınlandı. Üstüne bir de bugün sunumu yapıldı. Büyüme 2026'da 3.8, 2027'de 4.3 ve 2028'de 5'e ulaşması hedefleniyor. Burada dikkat çeken konu şu, genelde bu hükümetin büyümeden asla feragat etmeden enflasyonu düşürmeye çalıştığı ifade ediliyordu ama 2026 hedefini 3.8 koyularak burada aslında büyümeden bir miktar feragat edilebileceğinin kabullenildiği ifade ediliyor. Ayrıca enflasyon için 2026'da %16, 27'de %9 ve 28'de %8'e gerileyecek kalıcı olarak tek haneye indirilmesi amaçlanıyor. Bunun zaten sonucunu biz şimdiden biliyoruz. Öyle bir şey muhtemelen olmayacak. İşsizlik 2026'da %8.4, 2027'de 8.2 ve 2028'de 7.8'e düşmesi bekleniyor. Ama ve lakin geniş tanımlı işsizlik nasıl olacak? Bu da soru işareti. Kişi başına düşen gelir şu anda dolar TL tarafı biraz tutulduğu için veya kontrol edildiği için o bölgenin o gün hangi dolar kurunda olacağız? Dolar TL'de TL reel olarak değerli mi olacak? Bunları bilmediğimiz için bir yorum yapmıyorum. İş Dünyası orta vadeli programı genel olarak beğenmiş. Burada İTO, İstanbul Ticaret Odası, Sanayi Odası, DEİK, Dış Ekonomiler İlişkileri Kurulu, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği, ASKON ve İstanbul Ticaret Borsası İSTİB'in başkanları açıklamalar yapmış. Genel olarak beğenmişler. Bunun haricinde Ar-Ge'ye, katma değere ve yeşil dönüşüme önem verildiğini ifade ederek bu noktaları beğendiklerini ifade etmişler. İsteyen videoyu durdurup detaylarını okuyabilir. Bunun haricinde Deutsche Bank Türkiye'de tahvil yorumu yapmış. Tahvil yorumu yaparken şunu ifade ediyorlar. Mart ayındaki şokların ardından yaz aylarında sakinleşmiş ve Türkiye varlıklarını diğer gelişmekte olan ülkelerden daha iyi performans sergilemiştir. Ancak son dönemdeki güçlü gayri safi yurt içi hasıla verileri, büyüme verisi geldi, beklenenin üzerinde geldi hatırlarsanız. Kanalı düzenli takip ediyorsanız. Enflasyonist baskılar, son enflasyon verisi ve siyasi belirsizlikler, anlatmaya gerek yok, yeni riskler yaratmıştır. Bu gelişmeler ışığında Deutsche Bank 11 Eylül'deki Merkez Bankası faiz indirim beklentisini 250'den 200'e, banka analisti de son olarak yıl sonu 2 yıllık tahvil getirisini hedefini %34'e yükseltmiştir. Ancak orta vadede tahvillerin yapıcı ve cazip olduğunu belirtmiştir. Şimdi burada özellikle tahvillere baktığımız zaman şu anda 40,98. Sevgili arkadaşlar, faiz yanlış hatırlamıyorsam 42 idi şu an son an itibariyle ve 11 Eylül'de Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi daha yapması bekleniyor. Yani eğer bu tahvil faizi bu fiyatta kalırsa politika faizinin üzerinde bir tahvil faizi olacak ve normal şartlarda eğer siyasi belirsizlik veya farklı bir konu olmamış olsa şayet 2 yıllık tahvil faizlerinin şu anda %35-36'lara kadar inmiş olması gerekiyor. Çünkü ileri fiyatlar, faizler düşecek vesaire diye Türkiye'de tahvile alım gelir. Çünkü tahvil faizleri terstir. Tahvil faizleri düştükçe fiyatları artar. O yüzden düşük fiyattan tahvil almak istemeleri gerekir normalde. Ama neden? Mart ayında böyle bir talep gelmişti. İmamoğlu davasındaki siyasi riskten dolayı bir tokat yemiştik. Şimdi tam Mart ayındaki yaraları tam sardık. Şimdi yeni yaralar açmak üzere siyasi riskler ve olaylar ortaya çıkmış durumda. O yüzden bu taraf çok da iç açıcı değil maalesef.
Dof Robotik halka arz sonuçları geldi. 3, 4, 5 Eylül'de halka arz edildi. 45 TL sabit pay fiyatından 2 milyar 25 milyon TL'lik bir halka arz oldu. 45 milyon adet lot satışı yapıldı ve tamamı satıldı lotların. Ortalama yatırımcılara 53 lot 2385 TL değerinde pay dağıtıldı. Fena değil bu arada, öyle söyleyeyim sizlere. 343 bin yatırımcı katıldı. Borsanın böyle bir durumda olduğu noktada tabii biraz daha arada fark vardı ve Dof Robotics biraz daha farklı bir şirket. Hani biraz ne bileyim böyle en azından DCT Trading gibi al sat yapan bir şirket değil. <laughs> Ben detaylarını incelemedim ama bence güzel bir halka arz oldu. Fena değil. Standard Chartered bir açıklama yapıyor Fed'le ilgili. Fed'in 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapmasını bekliyor ve hatta bu faiz indirimini geciken faiz indirimlerinin telafisi olarak nitelendireceğini ifade ediyor Standard Chartered. Umarım öyle bir şey olur. Bu tarafta da böyle bir beklenti var ve kripto paralar tarafında, hatta hızlıca oraya bir girelim. Şu anda baktığımız zaman Bitcoin %1.40, Ethereum tekrar yukarı doğru hareketleniyor %1. Ethereum zaten bir yatay bant yaptı kendisine. 4500 dolarda bir şeyi var, direnci var. O 4500 dolardaki direncini geçebilirse zaten tarihi zirve ve onun üzerine gidecektir diye tahmin ediyorum. Ve altcoin'lerde de hareket var. Bakın bugün Dogecoin de iyi hareket yaptı, Fed de iyi hareket yaptı. Bunlar benim elimde olan varlıklarda. Ben şunu söylüyorum kripto paralarda özellikle. Şu anda ufak tefek düşüşler olsa bile eğer Fed faiz indirecekse ve bu bir faiz indiriminden ibaret olmayacaksa, hatta Eylül'deki faiz indirimini 50 baz puan falan yapacaksa kripto tarafında özellikle daha da altcoin'lere doğru akan para göreceğiz ve burada yükselişler göreceğimizi açıkçası ben düşünüyorum. Bunun haricinde gelelim bombaya, altına. Altında sert hareketler var. Buradaki sebep de ABD'deki zayıf istihdam verileri. Yani Amerika'daki yine Fed'in faiz indirimi hikayesi ve aynı zamanda küresel riskler. Küresel riskler ve Fed'in faiz indirim ihtimali altını da canlandırıyor. Konu üzerine hatta altına da bakalım. Altının ons fiyatı şu anda 3640 dolara kadar geldi. Altını da biliyorsunuz her gün takip ediyoruz. Yani insanlar beni borsacı zannediyor sadece ama öyle değil. Birçok piyasayı takip ediyoruz. O piyasadaki konularla ilgili sizleri bilgilendiriyorum fark ederseniz. Altın tarafında 4500 doların üzerine geçilmesi ve kırılması benim için zaten çok önemliydi. 3500 doların üzerine kırıldı. 3500 doların üzerine kırıldıktan sonra zaten bir miktar altta da vardı. İyi bir alım yaptım ve işin şöyle bir yanı var. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Ben altın sertifikası olarak aldım altını. Ve ons altının %4-5 yükselmesine rağmen ben şu anda altın sertifikasıyla sadece bir haftada %10'dan fazla kazanç elde ettim. Ama bu işin bir kritik noktası var. Şu anda normal mesela gram altın 4800 TL yanlış hatırlamıyorsam olması lazım. 4700-4800 lira civarlarında. Yani altın sertifikasının %1 oranında yani 48-49 lira civarında olması lazımken 56-57 liraya neredeyse gidecek. Bu aradaki fark ciddi açılmış durumda. Yarın bir gün altında düzeltme yaşanmaya başladığında altın sertifikasında daha da sert düzeltme yaşanabilir. Normal altının ons fiyatına ve gram altın fiyatına göre. Yani onlar %3-4 düşerken sertifika %10 düşebilir. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bu neden kaynaklanıyor? Sertifika her ne kadar gram altına endeksli bir varlık olsa bile sonuçta alım satım yapılan bir varlık olduğu için ve Türkiye'deki insanların birçoğu altın sertifikasının aslında ne kadar kolay bir varlık olduğunu gördükleri için ve Borsa İstanbul'daki düşüşler sebebiyle Borsa İstanbul'daki hisselerini satıp Borsa yatırım hesaplarından bu parayı çıkartmadan altına geçiren insanlar sebebiyle burada yoğun bir talep var ve bu yoğun, yoğun talep sebebiyle de normal altın fiyatlarından çok daha sert hareket ediyor. Ama dediğim gibi yarın borsa yukarı dönmeye başladığında veya ben altından karımı aldım diyenlerini satmaya başladığında altın, ons altın, gram altın giderken biz altın sertifikasını gitmiyor olarak görebiliriz veya geri düşüşlerde daha sert düşüşler sergileyebilir. Lütfen bu konuya da dikkat edin. Diyelim ve Borsa İstanbul'a gelelim. Teknik konusunda konuşulacak pek bir şey yok çünkü tekniğe bakmıyor, makroya bakıyor. Ve sevgili arkadaşlar bakın bu benim kanalımın canlı yayınlar sekmesi. Bakın burada 7 gün önce ne yazıyor? Piyasalarda cehennem kapıları aralanıyor. Piyasalar için cehennem ayı başlıyor. Bunu sizlere uzun süredir anlatıyorum. Videoların başlıklarını sonsuz olarak ele alanlar olacak. Mesela örnek veriyorum, belki bu ayın 20'sinden sonra piyasa iyice dip yaptığında, öldüm bittim noktasına geldiğinde ben piyasalarla ilgili pozitif konuşmaya başladığımda biri gelip ne oldu lan piyasalarda cehennem kara kapıları aralanıyor diyordun diyecekler. Lütfen yayınları düzenli bir şekilde ve tarihi tarihine takip ederek benim anlatmak istediğimi tam olarak anlayın. Haziran ayında bugün katıl üyelerine de bunu anlattım. Haziran ayında piyasada CHP'nin butlan davası, kayyum butlan davası ertelenince ben 2 ay boyunca çok sert yükseleceğimizi ve yükselişlere de birçoğumuzun inanamayacağını söylemiştim ve evet öyle yükselişler geldi. Lakin Eylül ayının daha başlamadan Ağustos ayının son günü bu canlı yayında Eylül ayının nasıl bir cehennem olacağını sizlere detaylarıyla anlattım. Bakın hem bu karar açıklandığında hem de bugün il binasına girilmeye çalışırken yaşanan düşüşlerde ben kar ettim arkadaşlar. Nasıl kar ettim? Spot portföyümdeki mallarımın karşılığı, hatta bir miktar fazlası olarak vadeli işlemler piyasasında Viop'ta shortladım, endeks sattım ve bu şekilde kendimi hedge ettim ve bunu size her seferinde de söylüyorum. Bu dönemde her hafta sonunda da hedge işlemiyle giriyorum. Yani bu yöntemle piyasa düşerken ben para kaybetmemiş oldum. Üzerine bir de Viop tarafından aldığım karımla iyi bir seviyeden alabilirsem umarım. Yani bu olayların tam olarak yatıştığından emin olduğumda, piyasanın döneceğinden tam olarak emin olduğumda oradan satacağım malımla tekrardan Borsa İstanbul'daki hisse senetlerimi destekleyeceğim. Hem tekrardan maliyetimi düşürmüş olacağım hem de daha fazla aslında maliyetimi düşürmüş olacağım. Daha fazla lotumun olması da aynı anlama geliyor olacak. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi Borsa İstanbul tarafı ile ilgili gelişmeleri takip edeceğiz. 11 Eylül'de faiz kararımız var Merkez Bankası. Faiz kararı zaten eskisinden daha düşük bekleniyor ama faiz kararı iyi gelse bile piyasayı bir sürü hoplatır. Çok hoplatmaz çünkü 15'inde işte gerçekten cehennemin kara kapıları aralanıyor. 15'inde CHP'nin kurultayının butlan, kayyum bilmem ne cart curt bıktık artık davası var. Bu davayı takip edeceğiz. O güne kadar vallahi ben biraz da korktum açıkçası. Short pozisyonumu ellemeyeceğim, kapatmıyorum. Faiz kararı çok pozitif gelmesi lazım. Yani 300-350 baz puan gelirse o short'un belli bir kısmını kapatırım ama şu an kapatmayı pek düşünmüyorum. Nasdaq tarafına baktığımız zaman faiz indirimi beklentisiyle tekrar tarihi zirvesine yaklaştı. Tarihi zirvesine çok yakın bir noktada Nasdaq. S&P'ye baktığımız zaman zaten tarihi zirvesinin dibinde o da ama Nasdaq'tan bir tık daha iyi hareket yaptı. Çünkü teknoloji hisseleri biraz dinlendi Nasdaq tarafında. Bu tarafta da negatif bir durum şimdilik yok ama çok pozitif bir durum da yok. Yani o tarafta umarım tepede mal dağıtımı gibi bir senaryo çalışmıyordur.
VIX Korku Endeksinde pek bir problem görmüyorum. Brent petrol tarafı tekrardan 65 dolarları 64 dolarları gördü. Bu güzel bir gelişme ve bu tarafta da petrolle ilgili arz artışlarıyla 1,5-2 sene içerisinde, önümüzdeki 1-1,5 sene içerisinde hatta 50 dolara ve altına gelebileceği konuşuluyor. Bu da gayet pozitiftir. Neden? Çünkü petrol fiyatlarının, dünyadaki enerji fiyatlarının düşmesi birçok ülkede enflasyonist baskıyı hafifletecektir. Hatta yardımcı olacaktır ve böylece parada gevşeme yaşanır. Enflasyonun inmesiyle beraber faizler düşer. Amerika'da da öyle, Türkiye'de de öyle ve <laughs> para muslukları açılırsa piyasalar ve biz piyasacı insanların yüzü güler. Damla Kent projesi şu anda facia olmuş gibi görünüyor. Hakkında haberler çıkıyor, spekülasyonlar çıkıyor. İşte proje askıya alındı, mahkeme durdurdu, şöyle oldu, böyle oldu. Bizim iskontolu çıktığı iddia edilen sertifikamız zaten çıktığı bölgeden yaklaşık takribi %18 civarında düştü. Giren elinde olana geçmiş olsun diyecek bir şey yok. Umarım toparlar. Bana sürekli Damla Kent, Damla Kent, Damla Kent. Ya vaktimi harcayacağım bir konu değil. Çünkü bir laf var ya, hani lafa bakarım laf mı diye gibi. Ben de projeye bakarım proje mi diye, yapana bakarım bir de bu işin daha önce yapan daha önce ne yapmış diye. Yani şundan bahsetmiyorum. Hani bana kaldırıp şimdi yorumlara Hatay'ı görmüyor musun? Bir sürü konut projesi yapıldı. Sen ne diyorsun? İşte sen nasıl konuşursun Murat Kurum başkanım hakkında işte çevre. Bundan bahsetmiyorum sevgili arkadaşlar. Bu tür projeler. Bu tür projelerde böyle işte ne bileyim sertifikadır, işte ortak ödeme finansman yöntemleridir falan, bunlar da patlıyor nedense bizimkiler. O yüzden bu tarafa çok fazla değinmemiştim. Tahmin ediyordum böyle bir şey çıkacağını bu işten. Ha, böyle de bir şey çıktı işte, yapacak bir şey yok. Bugün yeni iş ilişkilerinden bahsedeceğim ama şirket haberlerini muhtemelen video uzun uzun sürdü şu ana kadar anlattıklarımda. Şirket haberlerini anlatıp geçeceğim sevgili arkadaşlar ve şunu da eklemek istiyorum. Ben katıl tarafında anlık bilgiler paylaşabiliyorum. Mesela katıl tarafına Viop'ta o işlemi nasıl yaptığımı, short işlemi nasıl yaptığımı paylaştım. Bunun haricinde dediğim gibi anlık bilgiler geçebiliyorum, yorum yapabiliyorum orada. Farklı içerikler var. Muhakkak gelin o tarafa da daha fazla bilgilenirsiniz. Say Yenilenebilir Enerji'nin 8 Eylül'de 1.3 milyon euroluk bir anlaşması var. %3.33 ve Ekos'un 109 milyon TL'lik bir anlaşması var. %3.98 olarak karşımıza çıkıyor efendim. Bir aksilik çıkmazsa bu hafta sonu çok güzel bir içerikle karşınızda olacağım. Yeni bir konseptle. Gördüğünüzde zaten anlarsınız. Lütfen o videoyu izleyin ve sonuna kadar izleyin. Hadi söyleyeyim buradan bir fabrika ziyareti, bir şirketin fabrika ziyaretini yayınlayabilirim. Kuruma gönderdim. Eğer onaylarlarsa bir yanlışlık, bir aksilik yoksa yayınlayacağım. O gün görürsünüz zaten hangi kurum olduğunu diyorum. Katıla katılmayı ihmal etmeyin. Hem destek olmuş olursunuz hem de daha fazla bilgi edinmiş olursunuz. Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın. Ve lütfen artık kutuplaşmayın. Birbirinizi anlayın, sakin olun, sükunet içerisinde olun. Bu gerginlik ortamının artmasına müsaade etmeyin. Ülke karışırsa hepimizin üstüne yıkılır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.